Altcoin evreninden hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikte beraberiz. Arkadaşlar bu videoda Binance'da yakın süreçte listelenmesini beklediğim coinleri açıklayacağım. Bilginiz olsun. Bunlar kendi görüşlerimdir, kendi fikirlerimdir. Buna dayalı herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bilginiz olsun arkadaşlar, altını çizmek gerekirse. Yakın süreçte listelenmesini beklediğim coinlerden ilki Ergo. Neden Ergo? Bunu bahsedelim ve fiyat açısından da değerlendirmelerini yapacağım arkadaşlar. Teknik analiz gereği bilginiz olsun. En başta videoyu geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum. Bu tarz istediğiniz içerik videolarında incelememi istediğiniz coinleri de arkadaşlar aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Ethermine bildiğiniz üzere miningçilerin kullandığı belirli bir yazılım aracı program arkadaşlar ve başta gelmekte. Nanopool gibi Ethermine de arkadaşlar birinci önceliğimiz kullanılanlardan biri ki şahsen ben de Ethermine kullanmaktayım, bilginiz olsun. Ethermine arkadaşlar son zamanlarda Ergo'yu listesine ekledi. Kazım yapılabilecek coinler açısından zaten kazım yapılabiliyordu ancak Ethermine bunu desteklemiyordu. Bu şekilde bir destekçisi oldu artık. Ethermine üzerinden de Ergo kazılabiliyor, bilginiz olsun. Ergo'yu eklemesiyle birlikte en başta arkadaşlar Ergo P O W yani kazılabilir bir coin ve kazanç açısından güzel bir kazancı var şu an. Hatta What to Mine'dan hep birlikte sizinle birlikte bakacağız. Neden Ergo detaylı bir şekilde söyleyeceğim. En başta arkadaşlar N F T bildiğiniz üzere dayalı bir coin ve aynı zamanda DeFi projelerinden birinde yer almakta arkadaşlar. DeFi de merkeziyetsiz biliyorsunuz finans coinlerini kapsayan bir proje ve ekstra olarak arkadaşlar dapp Web üç nokta sıfır güncellemesiyle birlikte gelecek birçok uygulamanın başrol alacağı dapp uygulamalar. App e, kısaca merkezisi olan, dapp e, uygulamalar merkeziyetsiz olan uygulamalar açısından. Ergo arkadaşlar bu konuda çok iyi bir e, gelişim sağlamakta benim gözümde ve geleceği cidden parlak olan coinlerden biri. Cardano ekosistemi yani A D A ekosistemine bağlı bir coin ve bir platform coinlerinden biri arkadaşlar Ergo. Bu arada altını çizmek gerekirse Ergo aynı zamanda da geçtiğimiz günlerde özellikle Ethermine'le yapmış olduğu anlaşmadan sonra ufak ufak tekrar toparlanmalara başladı bile. Uzun süredir uyuyan coinlerden biri. Peki hocam biz bunu nereden alabiliriz? KuCoin'de ve Gate nokta i o'da onaylanmış hacimlere ben bakarım arkadaşlar. Mesela F M ve F I O diye bir e, borsa varmış. Ben bunu ilk defa duyuyorum. CoinEx var, Hotbit'te var, Vitex mesela bu tarz borsalarda da var. Ancak en bilindikleri KuCoin, Gate nokta i o. Ben KuCoin'de biriktirmeye başladım arkadaşlar. Zaten Ergo'da kazım yapmaktayım. Peki hocam neden, neye dayanarak Ergo illa e, söylüyorsunuz mesela listelenmesi garanti mi? Tabii bunun için bir şey demek henüz erken. Çünkü Ergo'nun şu an e, hacmine baktığımızda yüz altmış iki milyon dolar. Ancak buradan herhangi bir Binance listelenmesi geldiğinde en başta arkadaşlar oluşabilecek fiyat dalgalanmasında daha önce zaten KuCoin'de olmasına rağmen yirmi dolarlara kadar dayanmış. Ortalama bir hesap yapalım arkadaşlar. dapp coinleri açısından baktığımızda maksimum arzı doksan yedi milyon adet.
Dolaşan arzı otuz iki milyon adet. Yani yüz milyon diyelim, düz hesap yapalım. üçte biri hemen hemen, e, dörtte biri ile üçte biri arasında arkadaşlar bir dolaşan arzı var. Peki kabataslak bir fiyat hesabı yaptığımızda eğer bu coin, hemen bakalım hatta Binance'da olsaydı neyle kıyaslayalım? E O S'la kıyaslayalım mesela. E O S da çünkü dapp projelerinin başından biri, üç dolar on sekiz sent. Bu arada E O S da cidden, e, geleceği güzel coinlerden biri arkadaşlar. Onun için zaten detaylı bir video çekmiştik. Şu an dolaşımdaki miktarı dokuz yüz yetmiş altı ve total supply'si arkadaşlar bir milyar adet. Yani on katı. on katı bir fiyat ortalamasına baktığımızda bakın kesinlik asla ifade etmez. Altını tekrar çiziyorum. Ortalama bir fiyat yapıyoruz arkadaşlar. Onda biri miktarı ise otuzun yani üç doların yanına bir sıfır eklediğimizde otuz bir otuz iki dolar olması lazım. Aynı kategoride olan coinlerden biri olduğu için Ergo'da. Ergo arkadaşlar hemen hemen daha da az hatta. Hadi diyelim maksimum arzına yani yüz milyon ile Binance'a listelendi çıktı arkadaşlar. Yine onda biri, e, tekabül etmekte. Yani bir sıfır eklediğimizde max arzına bile yaklaşık elli elli dört dolarları kadar görmesi gayet ideal ki KuCoin'e zaten arkadaşlar Gate nokta i o'da yirmi dolarları kadar daha önce de görmüş. Bu sene bile iki defa görmüş arkadaşlar. Ve tepki aldığı bölge beş dolar dört yetmiş bölgesiymiş. Şu an tekrardan bu bölgelerde tepki almakta. Yakın zamanda listelenme gelirse Ergo'da şahsen ben şaşırmam. Bu yüzden geçenlerde O iki token'da tanıtmıştı biliyorsunuz B Z L X Swap'tan. Onda da M E X C borsasından ön satışla birlikte biraz elde ettik, aldık ve on sekiz kat bir pump yaptı ilk çıktığında. Ben bu pump'tan bahsetmiyorum arkadaşlar. Ergo çıktı on sekiz yirmi kat. Buradan gitti mesela beş dolardan yetmiş dolara yüz dolara kadar dayandı. Hani pump'ını yaptı. Akabinde geri çekildiğinde fiyatını bulma açısından Binance'da ortalama fiyatı benim gözümde şu an kırk ila elli dolar bandı oturması lazım arkadaşlar. Yakın süreçte bir listelenme haberi yok şu an. Ancak ilerleyen günlerde her an olabilir. Çünkü dediğim gibi Ethermine cidden, e, büyük bir kazım platformu arkadaşlar. Aracı yazılım uygulaması. Yani Ergo'yu listelemesi demek arkadaşlar ki ilerleyen zamanlarda Vitalik'in açıklamasını da unutmayın arkadaşlar. Çünkü Haziran'dan sonra biliyorsunuz zorluk bombası patlatılacak ve Ethereum açısından hemen hatta WhatToMine'dan bakalım neyi baz alalım. Mesela, e, üç bin seksen Ti serisini baz alalım. Calculated kısmı diyoruz arkadaşlar. Nvidia kartlarda biraz daha altcoin'ler daha, e, sağlıklı kazılmakta. Bakın arkadaşlar dört yetmiş dokuz günlük getirisi var. Elektriği düşünce filan biz bunu hesaplamıyoruz. İnce hesap şu an. dört yetmiş dokuz bu kartın bize getirisi varmış. Ethereum bazlı günlük yani dört seksen diyelim. Hemen altında Raven var dört elli iki. Raven Binance'da listelenmekte ve hemen altında en karlı olanlardan biri dört nokta sıfır dokuzda Ergo var arkadaşlar. Aradaki fark yetmiş sente dayalı. Düşünsenize Ethereum üçte bir kadar zorluğuna geri çekildiğinde arkadaşlar. Yani bayağı bir, e, biliyorsunuz Ether kazanlar şu an çok fazla. Ancak bunlar ister istemez, e, bu işi bırakmaya yeltenmek zorunda kalacak. Çünkü kazançlı bir şekilde olmayacak arkadaşlar. Vol ikiye geçtikten sonra, bu zorluk bombası patlatıldıktan sonra Bu yüzden miningçiler de, kazımcılar da Ergo, Raven tarzı coinlere veya Ethereum Cash tarzı coinlere, ki şu an iki altmış bir getiriyor bu kart. Siz Ethereum Cash mi kazarsınız, Ergo mu kazarsınız? Tabii ki de Ergo veya Raven kazarsınız. Raven biraz daha kartları zorladığı için genelde şu an Ergo yavaş yavaş e, altcoin'lerden kazanlar için, Ethereum kazamayan ekran kartları için, hani dört gigabayt ve altı için arkadaşlar Ergo kazmaktalar. Ve Ergo da arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam uzun süredir de en karlı olanlarından biriydi. Şu an Raven'le hemen hemen kafa kafaya. Raven biraz daha e, kartların ömürlerini bitirmekte. O şekilde bahsedelim. Çünkü şöyle diyeyim size arkadaşlar, e, on iki ay bir kartı baz alıyorum tabii ki, tamamen örnekleri. on iki ay sağlıklı bir şekilde çalıştırmak yerine sekiz ay sağlıksız bir şekilde mi çalıştırırsınız elli sent için? Tabii ki çalıştırmazsınız arkadaşlar. Bu yüzden Ergo tercih edilmekte. Atolix veri tabanına kazdığı için arkadaşlar daha sağlıklı olmakta. Bu yüzden Ergo ilerleyen dönemlerde özellikle e, Binance'da listelenmesini beklediğim coinlerden biri, hatta baş rolünde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an üç yüz kırk altıncı sırada. dapp coinlerine baktığımızda şu an başta arkadaşlar ki E O S arkadaşlar dapp için henüz CoinMarketCap'te bir dapp etiketi oluşmamış. Ancak ilerleyen zamanlarda E O S'a da eklenir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz E O S'un çıkış amacı, zaten E O S'u detaylı bir şekilde bahsetmiştik. Tekrar tekrar üstünden geçmekte fayda var. O videoyu da izlemeyen arkadaşlar varsa kart kısmında veya videonun sonunda bir yere koymuşumdur arkadaşlar. Veya en kötü açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu seri arkadaşlar şu an e, bu serinin ilk videosu yaptık. Neden Binance'da listelenmesini beklediğimi Ergo'yu detaylı bir şekilde inceledim. Hem de Ergo'yu tanıtmış olduk arkadaşlar bu aracıyla. Bu arada Ergo Platform nokta org'dan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Nedir, ne değildir, white paper'ını inceleyebilirsiniz. Mining sistemi A'dan Z'ye, developer'ı kim, community'sinde kimler var, kimler destekçisi, ne yapıyor, ne ediyor diye detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Zaten tekrar tekrar altını çiziyorum. CoinMarketCap'ten baktığınızda gerekli olan tüm etkileşim adreslerini buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Tümünü görüntüle kısmından da buradan bulabilirsiniz. Oracle aynı şekilde sistemi arkadaşlar. DeFi indeksli coinlerden biri arkadaşlar. Kısaca bu şekilde az ve öz bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım video yararlı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda da bu arada Jack inceleyeceğiz. Bu da hemen bu videodan on dakika sonra çekilmiş olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdiden o videoyu da izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.